Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir arka plan değişikliğine gittim. Çünkü arka planımız çok sadeydi ve benim de hoşuma gitmiyordu açıkçası. Arkadaşlar ben de gittim, ne yapayım, arkayı düzenledim. Nasıl sizce? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Arka planımız artık bu şekilde olacak inşallah. Sizler de hani şunu şuraya koy daha iyi olur gibisinden bir fikir verirseniz sevinirim. Çünkü hepimizin kanalı arkadaşlar, ne bileyim. Hani ben bu şekilde düşünüyorum açıkçası. Hani sizlerle beraber bu şekilde yürüyorum. Hep beraber bir şeyler yapalım istiyorum. Hani bana bir fikir verirseniz sevinirim. Buraya kitapları koydum. Buraya bir ışık koydum. Buraya bir işte şömine koydum. Hani televizyondan gelen bir çakma şömine. Ne bileyim arkada da işte perdeler falan. Oturma odası burası benim. Normalde ofisimde çekiyorum arkadaşlar. Evimde bir ofisim var. Kendi ofisimi kullanıyorum ve burası da oturma odam benim. Oturma odasına hani geçtim size. Hani görsel açıdan biraz böyle hani güzel bir kitapta bulunmak için. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Elimden geleni yaptım sizler için. Hani benim elimden bu kadar geldi. Hani sizlerden hani fikir alırsam sevinirim. Bugünkü sistemimize geçmeden önce birkaç konumuz var arkadaşlar. Öncelikle şu konuda bir uyarı yapmak istiyorum sizlere. Instagram'dan beni takip etmenizi istiyorum. Çünkü Instagram'dan sürekli olarak hani paylaşımlar yapıyorum indikatörlerle alakalı. Kanalda olmayan paylaşımları oradan yapıyorum ve kimlik doğrulama da yaptım. Yani bir mavi tik de aldım. Herhangi biri benim ismimi kullanarak hani sizle konuşmasın diye. Bu şekilde arkadaşlar Instagram üzerinden haberleşelim sizlerle. Bu arada arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Instagram adresim Oguzhan Kocal otuz beş. Bakın Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Ve benimle eğer iletişime geçmek istiyorsanız tek iletişime geçebileceğiniz yer şurasıdır. Kripton gezegenim at gmail nokta com mail adresimiz. Bakın bana buradan mail atabilirsiniz. Mutlaka hani eğer bir talebiniz varsa, benimle görüşmek istiyorsanız buradan bana mail atabilirsiniz. Bakın hiçbir şekilde bizim Telegram adreslerimizle benimle birebir konuşabileceğiniz bir adres yok. Bakın Kripton Gezegeni T R adresimiz var. Telegram üzerinde Kripton Gezegeni T R adresimizden duyuruları yapıyoruz. Yani şu videoyu yayınladık, bu videoyu yayınladık. Oradan duyuruları takip edebilirsiniz ve bunun haricinde benimle Telegram'da konuşabileceğiniz bir adres yok. Yani bir tane özel adresim var fakat onu da aktif olarak kullanmıyorum. Bu yüzden arkadaşlar benimle iletişime geçebileceğiniz tek yer kripton gezegenim at gmail nokta com mail adresimiz. Instagram'dan da eğer mesajlarınızı görürsem cevaplarım arkadaşlar. Hani kötü niyetli insanlar olabilir. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum sizlerden. Şu uyarıyı da yapmak isterim ki Kripton Gezegeni asla sizden para istemez arkadaşlar. Bakın bunun altını çizmek istiyorum. Kimse sizden elden para istemez. Yani cüzdanıma para gönder gibi bir şey söylemez size. Bizim tek ödeme aldığımız yer YouTube'dur arkadaşlar. YouTube katıl butonundan ödeme yapıyorsunuz. Ona zaten YouTube'a yapıyorsunuz arkadaşlar. Bize yapmıyorsunuz. Oradan bir komisyon kesilerek ödeme bize geliyor. Bu yüzden arkadaşlar bakın sizden kesinlikle elden para istemeyeceğimizden emin olun. Eğer bir Kripton Gezegeni hızlı veya benim ismimi kullanan biri sizden para istiyorsa o kişi ben değilimdir arkadaşlar. Bunun altını çizmek istiyorum. Önemli bir uyarı olarak bunu burada söylemek istiyorum. Ayrıca arkadaşlar bütün yatırımcı arkadaşlarımız, kanalımızı tüm izleyen insanlar hani çok fazla tecrübeli olmayabiliyorlar. Bu yüzden şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Arkadaşlar hiç kimse size karşılıksız bir şey yapmaz. Yani mesela Instagram'da veya herhangi reklam alabileceğiniz bir yerde şöyle Hikayeler görebiliyorsunuzdur. İşte borcu olan yazsın, ne bileyim hani bana çok az bir ödeme yapın size işte on katını vereyim gibi. Arkadaşlar bu şekilde eğer haber görüyorsanız veya bir reklam görüyorsanız, biri size böyle bir şey söylüyorsa şunu söylemeniz gerekiyor kendinize. Bu insan benden ne kazanç elde ediyor da bunu yapıyor. Buna çok önem verin arkadaşlar. Kimse bu devirde birbirine karşılıksız iyilik yapmıyor maalesef. Bu yüzden arkadaşlar hani bir yere bir para verirken çok dikkat edin. iki üç kere düşünün. O şekilde verin arkadaşlar. Çünkü insanlar kötü niyetli olabiliyorlar. İnsanları taklit edebiliyorlar. Mutlaka arkadaşlar çok dikkatli olun. Hani çünkü kripto piyasasına baktığımız zaman böyle bir güvensizlik oluyor. İşte biz de bunu kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince sistemleri sizlere uzun uzun testler yapıp güzel sonuçlar verdiğinde sizlere ücretsiz bir şekilde sunuyoruz arkadaşlar. Reels'lar yaptırıyoruz bu şekilde. Hani yatırımcılar artık bilinçli olarak yatırımlar yapsınlar. Mesela hani şöyle telefonu alıp aa hani buradan gireyim hadi bu güzel yükselecek gibi görünüyor veya ya bu düşer kesin. Bu mantıkla bilinçsiz yatırımcıları yok etmek ve bilinçli yatırımcılar oluşturmak için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. İyi niyetli bir şekilde bilinçli yatırımcılar oluşturup bu güvensizlik durumunda elimizden geldiğince kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlerin de desteğiyle zaten. Hani bazen hani şuna dikkat ediyorum. Video yükler yüklemez hani beğeni geliyor. Daha hani insanlar izlemeden beğeni atıyor. Bunlar arkadaşlar benim için çok değerli şeyler. Hani benim şu hayattaki en büyük mutluluk kaynağım diyebilirim buna. Sizlerin ilgisi, sevgisi. Çünkü arkadaşlar hani yani yorumları açın bakın. Çok tatlı, sevgi ve yardımlaşma dolu bir yorum topluluğu göreceksiniz. Bu toplulukla beraber hareket ettiğim için çok şanslı olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Farklı bir konudan da bahsetmem gerekirse şuna bir dikkat çekmek istiyorum. Bir insanın eğer on milyon lirası varsa, on milyon T L'si varsa, bu insan on milyon liraya son model bir B M W alıyorsa bu insan yatırımcı değildir. Fakat bu insan bu on milyonunun bir milyonuyla idarelik bir araba alır. dokuz milyonunu nasıl on sekiz milyon, yirmi milyon, otuz milyon yaparım diye yatırım araştırmaları yapıp yatırım yapıyorsa bu insan bir yatırımcıdır arkadaşlar. Bakın başlangıçta kimse böyle büyük şeylerin reklamını yapmaz. Ben Allah aşkına bakın kendi evimde oturuyorum. Ben güzel bir arabaya biniyorum. Allah'ıma bin şükürler olsun ki. Fakat şunu yapmıyorum arkadaşlar. Son model gösterişi yapmıyorum. Bakın benim telefonum mesela iPhone on bir. Bakın göstereyim. Çok basit bir konuşma yapacağım burada. iPhone on dört Pro alabilecek gücüm var ama neden alayım arkadaşlar? Hani neden alayım? Böyle bir ihtiyacım yok. Kameram var çok güzel bir şekilde. Telefonum gayet idare ediyor ve arabam da beni idare ediyor. Yine B M W bir arabam var ve son model almaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Böyle param olsa da buna ihtiyaç duymuyorum. Çünkü bakın şöyle bir algı var. Bir insanda son model bir araba varsa, bir insanın son model bir evi varsa, bununla fotoğraf çekiliyorsa bu insan zengindir. Bu insandan bir şey kazanabilirim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kötü niyetli insanlar var. Gidiyor adam arabayı kiralıyor iki üç bin liraya. İçinde bir iki video çekiyor. Bir tane ev kiralıyor. İçinde bir video çekiyor. Diyor ki ben zenginim. Arkadaşlar bakın bunu kırmaya çalışın kesinlikle. Çünkü gerçek bir yatırımcı bunları yapmaz. Gerçek bir yatırımcı, faydalı olmaya çalışan bir yatırımcı sürekli olarak insanlara bir şeyler katmaya çalışır. Bunu görmeye çalışın arkadaşlar. Tabii ki de maddi bir güç görmek istersiniz. Yani diyelim ki birinden bir eğitim alıyorsanız o kişinin bir maddi gücünü, o işteki bir başarısını görmek istersiniz. Tabii ki de bakın bunu görün. Bunun için araştırmalar yapın. Fakat kesinlikle bu ince çizgiyi atlamayın arkadaşlar. Bazen kötü niyetli insanlar olabiliyor. Bir yatırımcı benim fikrime göre hiçbir zaman son model bir şey almaz arkadaşlar. Multimilyonerdir, milyarderdir alabilir. Bu artık onun hani hakkıdır. Belirli bir seviyeye gelmiştir. Fakat hani Ben milyonerim diyen bir insan benim fikrime göre son model bir şey almamalıdır arkadaşlar. Sürekli olarak yatırım yapmalıdır. Ben mesela yirmi altı yaşındayım. Hala bir şeyler için erken olduğunu düşünüyorum. Bakın bu yaşıma kadar hala imkanım olmasına rağmen yurt dışına çıkmadım. Çünkü bir şeyler için erken olduğunu düşünüyorum. Yurt dışına çıkıp harcayacağım elli bin lira yerine o elli bin lirayı trade ile yüz bin lira yapıp sonrasında onu katlamaya çalışıp bir arsa alıp kenara koymayı tercih ederim arkadaşlar. Ya bazı arkadaşlar diyor ki hani ya dünyaya bir kere geliyoruz, yani niye kenara koyuyorsun? Niye trade ile katlamaya çalışıyorsun? Yurt dışına çıksana, şunu yapsana, bunu yapsana, gezsene, eğlensene. Hani dünyaya bir kere geliyoruz ama hani ahirete de bir kere gidiyoruz. Öyle söyleyeyim. Bu konuyla ilgili bence bu cümle yeterli olacaktır. Elimden geldiğince arkadaşlar ben yatırım yapmaya çalışıyorum. İlerideki hayatıma yatırım yapmaya çalışıyorum. Şu anda genç olduğumu, daha aktif, daha enerjik olduğumu düşünüyorum ve bu enerjiyi gezmekle harcamak yerine çalışmaya verirsem ileride daha iyi bir hayat yaşayacağımı düşünüyorum. Bu yüzden arkadaşlar sizler de bakın buna çok dikkat edin. Elimizden geldiğince çalışalım arkadaşlar. Hani yaşımız bu arada önemli değil. Genç olmak zorunda değilsiniz. Her zaman çalışmanın önemini bilelim arkadaşlar. Çalışalım. Çalışmak iyidir arkadaşlar. Çalıştıkça motivasyon kazanıyoruz. Zaten ben öyle çok fazla sosyal bir insan değilim. Hani oraya gideyim buraya gideyim de gözüm yok çok fazla. Hani bana keyif veren şey insanlarla güzel diyalogda olmak, sizinle beraber olmak, sizlere bir şeyler sunuyor olabilmek, trade'lerimden kazançlar sağlamak, yüksek kazançlar sağlamak. Bunu da arkadaşlar zaten katıl butonundaki kendi stratejim Kaldıraç Pro ile elde ediyorum. Bunu da zaten katıl butonunda sizlere sunuyorum. Şimdi arkadaşlar güzel bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır. Zaten sıkılan arkadaşlarımız ileri sardırmışlardır. Hemen sisteme geçmişlerdir. Burada hani benimle bekleyen, beni dinleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum sohbetime katıldığınız için. Tabii ki de diğer arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Çünkü hani beni izlemek zorunda değiller. Direkt sistemi öğrenmek için ileri sarmış olabilirler. Zamanları olmayabilir. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bu bölümleri izleyen arkadaşlarımız yorumlara yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Hani bir tespit yapmak istiyorum oradan. Beğeni butonuna basarsanız da çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar sistemimizi sizlere anlatayım hemen. Şuraya birkaç not aldım. Sistemimizde iki tane trend indikatörümüz var. Bakın trend indikatörü. Bu trend indikatörleri bizlere tamamen bir yükselişte miyiz? Tamamen bir düşüşte miyiz? Bunu söylüyor. Bir üçüncü indikatörümüz de buradaki trendlerin ortalarında bizlere birçok sinyal veriyor. Mesela bir yükseliş trendindeyiz. Yükseliş trendindeyken sadece yükseliş sinyalleri alıyoruz. Yani arka arkaya giriş çıkışlar yaparak buradaki yükseliş trendinden çok fazla kazanç sağlayabiliyoruz. Ve ayrıca da arkadaşlar düşüş trendindeyse eğer piyasamız, bunu görüyorsak yine aynı indikatörümüzle sürekli olarak arka arkaya düşüş sinyalleri alarak kazanç sağlayabiliyoruz. İşte bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bu videoyu sonuna kadar izleyerek, buradaki sistemimizi öğrenerek arkadaşlar. Buradaki sistemimiz dakikalık ve saatlik grafiklerde çok güzel bir şekilde çalışıyor. Ayrıca hisse senetleri ve Forex'te de aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Çok beğeneceğinizden emin olduğum bir sistem. Buradaki videomuzda kurulumunu, kullanımını sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım ve bu sistemi ücretsiz bir şekilde kullanabileceksiniz arkadaşlar. Tamamen özel ayarlarıyla kullanıyoruz. Yani direkt indikatörleri orijinal bir şekilde kullanmıyoruz. Test edilmiş özel ayarlarıyla sizlere sunacağım. Bu ayarları değiştirip arkadaşlar en iyi sinyalleri tespit edebileceksiniz ve buradaki sistem sayesinde şu anda hangi trenddeyiz bunu öğrenebileceksiniz ve trendlerde de sinyaller alarak sürekli olarak kazanç sağlayabileceksiniz. Bu indikatör sistemi bize bu avantajı sağlayacak arkadaşlar. Şimdi hemen değerli vaktinizi almadan videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalımıza hala abone olmadıysanız da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen sistemimizi öğrenmeye geçelim. Sizlere iyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, ofisimize geçtik. Bildiğiniz gibi videoları daha önce burada çekiyorduk. Şimdi ofisimizde sistemimizin nasıl kullanılabileceğini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Ücretsiz bir şekilde kurabileceksiniz buradaki sistemi ve ücretsiz olarak kullanabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar tradingview nokta com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz. Buradaki sistemi ücretsiz olarak kullanabilmek için. Öncelikle buraya H A Market Bias yazıyoruz. Bakın aynı şekilde Market Bias karşımıza direkt olarak çıkıyor. Tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ediyoruz arkadaşlar ve bakın buradaki ilk indikatörümüz grafiklerimize entegre oluyor. Bakın şimdi arkadaşlar buradaki indikatör nasıl çalışıyor? Buradaki indikatörümüz bizlere şöyle göstereyim. Yükselişlerde yeşil sinyal vererek, düşüşlerde de kırmızı sinyal vererek trendleri bizlere söylüyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar mükemmel zamanlarda bizlere trendlerin yönünü söylüyor. Görmüş olduğunuz gibi eğer bu şekilde ilk indikatörümüz yeşilde devam ediyorsa, bakın burada görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımız olumlu bir trendde ilerliyor demektir. Fakat kırmızıda devam ediyorsa buradaki indikatörümüz, fiyatlarımız olumsuz bir trendde ilerliyor demektir. Buradaki indikatörümüzden kısaca bunu anlıyoruz arkadaşlar. Kırmızıysa düşüş, yeşilse yükseliş sinyallerini bizlere aktarıyor. Yani genel trendle ilgili bizlere bilgi veriyor. Peki bu indikatörümüzün ayarları nasıl olmalı? Hemen ayarlar bölümüne geçiyoruz. Görünürlük aynı şekilde kalıyor. Stil bölümüne geldiğimizde buradaki ayarları aynı şekilde güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradaki ilk üç bölümü sıfır olarak güncelliyoruz bunu. Siyah ve yüzde yüz olarak güncelliyoruz ve daha sonra bu ikisini yeşil olarak, buradaki ikisini de kırmızı olarak güncelliyoruz. Daha sonra arkadaşlar girdiler bölümüne geliyoruz ve iki yüze yüz olarak buradaki güncellemelerimizi yapıyoruz ve burayı da yedi olarak güncelliyoruz ve daha sonrasında tamama basıyoruz. Buradaki bütün ayarları yaptıktan sonra bu indikatörümüz direkt olarak hazır hale geliyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi indikatörümüz hazır. Bakın bu indikatör bizlere harika sinyaller verecek. Buradaki indikatörümüzde çok önemli bir püf nokta var. Burada indikatörümüzün ortasından gelen bakın bir çizgi görüyorsunuz değil mi? İşte bu çizgiyi biz stop loss olarak kullanacağız. Yani eğer bir yükseliş sinyali alırsak veya düşüş sinyali alırsak buradaki siyah çizgiyi stop loss olarak kullanacağız arkadaşlar. Bu sistemimizdeki en önemli püf noktalarından bir tanesi. Yani buradaki siyah çizgi bizler için çok önemli. Bunu zaten birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi de arkadaşlar ikinci indikatörümüz olan Alligator indikatörümüzü biraz inceleyelim. Bakın göstergeler bölümünden bir kez tıklıyoruz ve Alligator yazıyoruz. Alligator şeklinde yazılıyor. Bakın Williams Gator şeklinde karşınıza çıkacaktır. Tıklıyoruz ve grafiklerimize entegre ediyoruz. Buradaki indikatörün en önemli özelliklerinden bir tanesi mumların, bakın mumların öncesinden gitmesidir. Yani bakın görmüş olduğunuz gibi mumlar burada fakat çizgiler önden gidiyor. Bu da bizlere çok büyük bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Bu şekilde sinyallerimizi daha erken alabiliyoruz. Bakın sinyal burada geliyor fakat mumlar geriden geliyor. Bu bizlere çok büyük bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Çünkü geleceği gösteren bir indikatör diyebiliyoruz buradaki indikatörümüze. Şimdi bakın indikatörümüzü grafiklerimize entegre ettikten sonra hemen ayarlar bölümüne geçelim ve nasıl kullanıldığını sizlere detaylı bir şekilde aktaracağım. Buraya on üç, sekiz, beş, sekiz, beş, üç şeklinde güncelleyebilirsiniz. Daha sonrasında stil bölümüne geliyoruz ve ortadaki çizgiyi kapatıyoruz. Üsttekini kırmızı, alttakini yeşil olacak şekilde güncelliyoruz arkadaşlar. Bunu neden yaptığımızı zaten sizlere anlatacağım birazdan ve daha sonrasında Görünürlük bölümünde aynı şekilde kalıyor. Tamama basıyoruz. Şimdi buradaki indikatörümüzde arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer yeşil yukarıda kırmızı aşağıdaysa bizlere yükseliş trendinde olduğumuzu söylüyor. Bakın bu bizler için çok önemli. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yeşil yukarıda kırmızı altta, aralarında da yeterince mesafe var ve bu şekilde devam ettiği için bizlere yükseliş trendinde olduğumuzu söylüyor. Diğer indikatörle alakasını kontrol ettiğimizde baktığımız zaman bakın burada ilk indikatörümüz kırmızı iken buradaki indikatörümüz de belirli bir süre öncesinde düşüş trendine geçmişse bu ikisi beraber hareket ettiğinde çok güçlü bir düşüşe sebep olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde bakın burada yeşil yukarı çıkmış ve buradaki indikatörümüzle beraber hareket ettiğinde yine aynı şekilde mükemmel bir yükseliş trendini yakalamış olduğumuzu görüyoruz. İşte sistemimizin ana çalışma prensiplerinden bir tanesi bu arkadaşlar. İki tane trend indikatörünü beraber kullanarak harika noktalarda yükselişleri tespit edebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Bu indikatörümüzde kırmızı yukarıdaysa düşüş trendindeyiz. Yeşil yukarıdaysa yükseliş trendindeyiz. Bunu bizlere detaylı bir şekilde söylüyor arkadaşlar. Bu şekilde hatalı sinyallerini tespit etmek için de üstteki indikatörümüzü kullanacağız ve birbirlerini teyit ederek olumlu trendde miyiz, olumsuz trendde miyiz bunu bizlere detaylı bir şekilde söyleyecek arkadaşlar. Buradaki ikinci indikatörümüz. Mesela görmüş olduğunuz gibi baktığımız zaman burada az önce verdiğim örnekteki gibi yeşil üste çıkıyor belirli bir süre önce ve sonrasında buradaki indikatörümüz yeşile dönüyor ve tamamıyla bir yükseliş trendinin başlamış olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde bakın burada kırmızı üstte yeşil altta sinyalini belirli bir süre önce veriyor ve daha sonrasında kırmızıya geçmiş olduğunu görüyoruz ve bu bizlere düşüş trendinin başlayacağı sinyalini veriyor. Detaylı bir şekilde anlatmam gerekirse bir yükseliş trendinin başladığını anlamamız için öncelikle Alligator indikatörünün birinci indikatörümüz kırmızı iken yeşilin kırmızıyı aşağıdan yukarı doğru kesmesi gerekiyor. Bakın bu bizim için ilk sinyaldir. Bu sinyalle beraber görmüş olduğunuz gibi mumumuz buradaki çizgimizin üzerine çıkıyor ve daha sonra bu şekilde bakın nizami bir şekilde buradaki iki çizgide yükselirken buradaki indikatörümüz de yeşile dönüyor. Bu bizlere çok güçlü bir yükseliş trendinin olacağını söylüyor arkadaşlar. İki indikatörümüzün beraber çalışmasıyla. Aynı şekilde bakın birinci indikatörümüz yeşilde devam ederken ikinci indikatörümüzde yeşil kırmızıyı üstten aşağı doğru kesip bu şekilde kırmızı üstte olarak bir görünüm elde ederse ve nizami bir şekilde bakın aşağı doğru devam ediyorsa bizlere bir yakında düşüş trendi olacağını söyler ve buradaki indikatörümüz de kırmızıya geçtiğinde çok güçlü bir düşüş trendinde olduğumuzu anlarız arkadaşlar. Baktığımız zaman bakın burada kesişimle beraber bakın mumların aşağıya doğru sarkmış olduğunu görüyoruz. Fiyatların aşağı doğru sarkmış olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere erken bir sinyal verir düşüş için. Bunu da belirtmek isterim. Yani illa buradaki kırmızıyı da beklemek zorunda değilsiniz. Bazen direkt olarak burada işleme girebilirsiniz. Burada sinyallerini aktarıyor. Şu şekilde bir taktik uygulayabilirsiniz. Buradaki mum aşağı sarktığı anda da düşüş sinyallerini tespit edebilirsiniz. Veya aynı şekilde buradaki mum burada kesişimin sonrasında yukarı çıktığı anda da yükseliş sinyalini tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Fakat en güvenli yöntem bunun da yeşile geçmesini beklemektir veya kırmızıya geçmesini beklemektir. Bunun da altını çizmek istiyorum. İki indikatör arkadaşlar beraber kullanarak bu şekilde trendleri tespit edebiliyoruz. Tamamıyla mantığını sizlere aktardım arkadaşlar. İki indikatörü beraber kullanarak bu şekilde harika noktalarda sinyaller alıyoruz ve resmen ayı ve boğa piyasalarını önceden tespit edebiliyoruz buradaki indikatörler sayesinde. Şimdi arkadaşlar M A C D indikatörünü kullanarak buradaki indikatörümüzden daha da verimli sinyalleri nasıl tespit edebiliriz? Hemen bundan bahsedeceğim. Bakın öncelikle Buradan göstergeler bölümüne geliyoruz ve buraya M A C D yazıyoruz arkadaşlar. Hareketli ortalama, yakınsama, ıraksama tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ediyoruz. Birçok trader'ın aşina olduğu bir indikatördür zaten, hemen grafiklerimizi entegre ettik. Ayarlar bölümüne geliyoruz buradan ve stil bölümünde histogram açık kalıyor ve diğerlerini kapatabilirsiniz. Görünürlük aynı şekilde kalıyor ve girdiler bölümünde de arkadaşlar ayarlamalarımızı yirmi altıya kırk iki olarak yapıyoruz. Bakın yirmi altı kırk iki çok önemli, buradaki sistemimizde özel ayarlardır. Bunu da belirtmek isterim. Bu şekilde arkadaşlar hemen tamama basıyoruz. İndikatörümüz hazır. Burada şimdi bu indikatörümüz bizlere yukarıdaki düşüşleri söyleyecek ve aşağıdaki de yükselişleri söyleyecek. Peki bunu nasıl yapacak? Bakın bunu çok iyi dinleyin arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Çok net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Eğer bu şekilde devam eden bir yükseliş trendinde aşağıdaki indikatörümüzden bir yeşil mum gelirse, bakın bu şekilde kırmızılıkların sonrasında bir yeşil mum gelirse bu bizlere yükselişin bittiğini söyler. Bakın aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi bakın buradaki mumdan sonra tamamıyla yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz. Bakın buradaki yine aynı şekilde yeşil mumdan sonra direkt olarak bakın bir kırmızı mum yandığını ve sonrasında yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu görüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar kırmızı olarak devam eden çizgilerin sonrasında ilk yanan yeşil çizgiler bizlere düşüş sinyallerini veriyor. Bunu öncesinde anlamamız gerekiyor. İşte biz ne yapacağız burada? Bu şekilde kırmızı olarak devam ederken burada ara ara alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Buradaki kırmızı bölümlerde Alligator indikatörümüzün bakın Alligator indikatörümüzün kırmızı çizgisinin altına sarktıkça mumlarımız burada alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Bakın görmüş olduğunuz gibi altına sarktı ve hemen burada alımımızı gerçekleştirdik. Basit bir şekilde yüzde üç nokta ellilik bir yükseliş tespit ettik. Aynı şekilde bakın aşağıda yine yeşil yanana kadar devam ettiğimizde bakın altına sarktığı anda alımımızı gerçekleştirdik. Yine burada çok güzel bir yükseliş sinyalini tespit ettik arkadaşlar. Bu şekilde kırmızı çizginin altına sarktıkça burada alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Ve stopumuzu da arkadaşlar buradaki siyah çizgiye koyuyoruz. Bunu da belirtmek isterim. Şu an arada çok fazla bir mesafe var fakat testlerin sonucunda en iyi stop loss noktasının buradaki siyah çizgi olduğuna karar verdik. Yakın olsa da uzak olsa da arkadaşlar çok iyi bir şekilde işe yarıyor. Zaten sinyallerden sonra hızlı bir şekilde giriş çıkış yapabiliyoruz. Buradaki yeşil gelene kadar şurada kırmızılık devam ederken kırmızı çizginin altına sarktıkça alımlarımızı gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde karlarımızı hızlı hızlı alıp çıkabiliriz ve buradaki yeşil mum yandıktan sonra bir süre giriş yapmıyoruz çünkü düzeltmenin geleceğini söylüyor buradaki olumlu trendin sonrasında. Ve daha sonra arkadaşlar bakın yine bir süre boyunca kırmızılar devam ediyor. Ve görmüş olduğunuz gibi yine bir yeşil mum yanıyor ve yine aşağı doğru yönünü vermiş olduğunu görüyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar yine mum altına sarkıyor ve yönünü yukarıya doğru veriyor. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli durum bu şekilde arkadaşlar aşağıdan yeşil sinyalimizi tespit etmemiz. Bu yeşil sinyalimizi tespit ettiğimizde düşüşlerin gelebileceğini anlıyoruz arkadaşlar ve düşüşlerin gelmediği noktalarda da bu şekilde gelene kadar yükselişleri Alligator indikatörümüzde tespit edebiliyoruz. Yine arkadaşlar baktığımız zaman Alligator indikatörümüzde kırmızı üstte yeşil alta devam ediyor ve hemen burada kontrollerimizi yapmaya başlıyoruz. Bakın belirli bir süre ilk noktalarda M A C D indikatörümüzün histogramında bakın yeşillikler görüyoruz. Buradaki yeşilliklerde bakın üste çıktıkça düşüş sinyalleri tespit edebiliriz. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki nokta otuz sekizlik bir düşüşü tespit ediyoruz. Aynı şekilde bakın devam etti. Yine yukarıya çıktı bakın. Yine aynı şekilde ne yaptık? yüzde üç nokta yetmiş üçlük bir düşüşü tespit ettik. Devam ediyor bakın Bir kırmızı sinyal geldi buradan. Kırmızı sinyalden sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen ufak bir yükselişin gelmiş olduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi hemen ufak bir yüzde geldi. Ve daha sonra bakın yönünü tekrar aşağı verdikten sonra yine kırmızı yandı ve kırmızıdan sonra yine güzel bir yükseliş gelmiş olduğunu görüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar burada hem düşüşleri hem yükselişleri tespit edebiliyoruz. Yine aşağıdaki indikatörümüz sayesinde. Ve burada bakın daha sonrasında kırmızıların sayısı artıyor ve düşüşler devam ettikten sonra bir anda yükseliş başlıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tamamıyla yönünü yukarıya doğru vermiş olduğunu görüyoruz. Yani burada zıtlıklardan da bir sinyal alacağımızı görüyoruz. Yeşil noktalarda gelen yeşil sinyallerden düşüş, kırmızı trendlerde gelen kırmızı sinyallerden de yükseliş sinyalleri tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca düşüş trendlerinde Alligator'ın kırmızı çizgisinin üstüne çıkan mumların düşüş, yeşil trendde de Alligator indikatörünün kırmızı çizgisinin altına sarkan mumlardan da yükseliş bekliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar M A C D indikatörünü kullanarak da hem yükselişleri hem düşüşleri basit bir şekilde tespit ediyoruz buradaki indikatör sistemimizde. Umarım çok iyi bir şekilde anlamışsınızdır arkadaşlar. Elimden geldiğince sade ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalıştım. Mutlaka buradaki sistem üzerinde birkaç alıştırma yapın. Bu videoyu gerekirse birkaç kez izleyin ve öğrenin arkadaşlar. Çok önemli bir strateji. Buradaki sistemi bana izleyicilerimizden bir tanesi attı. Bu şekilde çok fazla kazanç sağladığını söyledi ve ben de detaylı bir şekilde araştırdım, test ettim ve bu şekilde arkadaşlar sizlere sunmak istedim. Çok işinize yarayacağından kesinlikle emin olduğum bir sistemdir. Mutlaka üzerine çalışın ve backtestlerinizi yapın. Ne kadar iyi çalıştığını gördüğünüzde bana teşekkür edeceğinizden eminim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like bizleri çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videomuza kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.